Merhaba arkadaşlar. İşçi Platformu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, Türk-İş Konfederasyonu tarafından yapılan açıklamaya göre e, Perşembe günü inşallah, yani yarın e, Kamu Çerçeve Protokolü Koordinasyon Kurulu kamuoyu ve e, hükümetle talepleri paylaşacağını iletti. Biz de işçiler olarak sabırla bekliyoruz arkadaşlar. Hepinizden de sabır e, bekliyorum. Biliyorum hepiniz çok yoruldunuz, sıkıldınız. E, hakkımızı alamadığımızı artık hep beraber düşünmeye başladık. İnşallah e, yarınki süreçten sonra göreceğiz ki e, Türkiye'nin yüz yılı olduğu gibi işçilerin de yarın yüz yılı olacak. Ve haklarını inşallah hak ettiklerinden fazlasıyla da bir şekilde alacaklar. Devletimiz, büyük hükümetimiz her zaman gibi düşündüğünü biliyoruz. İşçiler adına da e, en iyi şeyin olmasını istediklerini de biliyoruz. Arkadaşlar, süreci takip ediyoruz. Bu yapılacak olan kamu çerçeve protokolünde tabii ki öncelikle beklentilerimizin arasında haftalık kırk saat çalışma sistemi mevcut. Yani hiç yoktan benim beklentim bu yönde. E, tekrardan tayin becaiş eş durumuyla alakalı sıkıntı yaşayan arkadaşlar var. E, bunların da tayin olaylarının inşallah iki sene önceki yapılan sözleşmede e, dile getirildi. Kamu çerçeve protokolü sözleşmesine eklendi bu, bu madde, görüşülecek, yasalaştırılacak ve üzerinde çalışılacak diye. İnşallah bu süreçte de bu kamu çerçeve protokolünün onun da gerçekleşeceğini düşünüyorum. E, tabii ki her zaman e, e, istenilen şeylerin çoğu olmuyor ama hiç yoktan buna da bir temel atılacağını düşünüyorum. Yani bir kapı açılacak bununla da inşallah. Sonrasında zaten yasalaşması gerekiyor. Yasalaşıp dediğimiz gibi gündemimizden bu konuda çıkacak diye düşünüyorum. E, tekrardan zaten hepimizin beklediği olaylardan bir tanesi de arkadaşlar e, iyi bir ücret artışı, refah payı. Bu zaten e, emekli ve asgari ücrete yapılan, memura yapılan da aynısı olacağını düşünüyorum. Belki biraz daha, belki bir tık daha fazla olabilir. Çünkü bunun sebebi de enflasyon biraz fazlasıyla etkilendi biz işçiler üzerinde. Diğerler için de aynı ama onlara tabii ki asgari ücret sizin de bildiğiniz üzere bir yıl içinde ilk kere zam geldi. Emekli desek zaten ona binaen artış yapıyor taban emekli aylıklarında. Dolayısıyla bizim de ücretlerimiz ona göre ayarlanacaktır diye düşünüyorum. Hükümetimiz, devletimiz bunları da düşünüyordur inşallah. Ben iyi bir süreç gelişeceğini düşünüyorum. Siz de iyimser olun, sabırla bekleyin arkadaşlar. İnşallah yarın hep beraber duyacağız ne olduğunu. E, nasip olursa da gündemimizden bazı şeylerin çıkacağını düşünüyorum. Ben haftalık kırk saat dediğim gibi e, bunun olmasını bekliyorum. Olacaktır. E, kamudaki çalışma düzeni ve adalet, adalet sistemi sağlanabilmesi için e, herkesin de bu konuya eğildiğini biliyorum. Haftalık çalışma sistemi kırk saat yap, yapılan anketlerde de işçiler arasında konuşulan konular arasında da başta geliyor. İkinci sırada tayin becaiş konusu var. Sonrasında zaten ücret artışları biliyorsunuz ki zaten e, gelen enflasyon oranlarına göre, göre zaten ücretlerimiz ona binaen keza artırılıyor ve düzenleniyor. Allah bin kere razı olsun. Devletimiz düşünüyor bu konuları. E, arkadaşlar ona binaen e, yine e, görevde yükselme ve üniversite mezunu arkadaşlar var. Onlar beklenti içindeler. İnşallah onlar için de bir şey çıkacağını düşünüyorum ben yarın. Kamuoyuyla paylaşacak. Tabii bu kamu çerçeve protokollerinde, sözleşmelerde çok madde ekleniyor ama e, hepsinin kabul olma gibi bir şeyi yok. Yani siz de takdir edersiniz ki sonuçta bir pazarlık süreci ve e, E, kabul et, taleple kabul edilme arasında bayağı bir farklılık oluyor. Talep edilen yüz madde olur. Belki bunun arasında on beş tanesi kabul edilir. Tabi bu da Türk İş Konfederasyonu, biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük konfederasyonu. İkinci tarafta da Hak İş Konfederasyonu var. İkisi ortak çalışma yürütüyorlar. Ve dolayısıyla bizim için iyi şeyler düşündüklerini artık düşünmek istiyorum sizlerde, sizlerin olduğu gibi de. Yani sendika ve konfederasyonu artık güvenimizin tazelenmesini ve yenilenmesini istiyorum. Yani kendimizi yalnız ve eksik hissetmek istemiyorum arkadaşlar. Ben de bir çalışanım, bir işçiyim. Sizler gibiyim. O yüzden de böyle videolarla dile getirmeye çalışıyorum. Yani sizi takip edenler de biliyorlardır. Ama süreci de takip ettiğimi düşünürsek bazı şeyler gündemimizden çıkacak. Bunların iyi şeyler olduğunu düşünüyorum. İnşallah da olacak. Yani e, siz de takip edin. Bunları kamu, kamuoyu oluşturun. Videolar çekin. Sesinizi çıkartın. Talep edin arkadaşlar. Bunlar kötü şeyler değil. Hep birlikte bir kamuoyu oluşturalım. Bir talep edelim. Gündemimizden bazı şeyler çıksın. İyi süreçler olsun. İşçiler artık mutlu olsun. Yani biz de sevinelim. Biz de mutlu olalım. Ailemize, kendimize, çocuğ, çoluğumuza, çocuğumuza iyi bir yaşam sunabilelim. Hep beraber hakkımız olanı alabilelim. Alacağız da, ben iyimserim bu konuda. Umutluyum da inşallah dediğim gibi iyi bir ücret artışı, haftalık kırk saat, görevde yükselme, üniversite mezunları, işte yine dediğimiz gibi tayin becaiş konusu, sağlık işçilerinin yıpranma payı, bunlar eklenebilir. Ee, yani sözleşme sürecine devam edeceğiz bu kamu çerçeve protokolünün arkasından ama tabii ki bizim için en önemli konu şu anda kamu çerçeve protokolü. Sözleşmelerde artık bilindiği üzere bir şey eklenemiyor üzerine. Hepsi kamu çerçeve protokolünde alınan ve verilenle kalıyorlar arkadaşlar. O yüzden de sözleşme öncesi kamu çerçeve protokolü hepimizi bağlayıcı. O konunun üstüne eğilmemiz gerekiyor. Sözleşmeler genelde ona atıfta bulunarak kamu çerçeve protokolünde ne alınıyorsa o süreç devam ediyor. Tabii mevcut haklarımız olan gece farkları, işte bilindiği üzere arkadaşlar tediye ve ikramiyelerimiz var. Onların geriye gitmemesi gerekiyor. Bunlar da önemli konular. Bunlar zaten artık e, konuşmak bile istemiyoruz. Dolayısıyla da arkasından e, yapılacak sözleşmede de bunları not olarak zaten düşülecektir diye düşünüyorum. Hepinize e, takip edip destek verdiğiniz için de teşekkür ederim. Hepinize Allah kolaylık versin.